Merhaba. Bugün sizinle uykuya rahat dalabilmek için bize destek olacak bir nefes çalışması ve küçük bir teknik paylaşacağım. Siz de bugünlerde ne yaptıysanız rahat bir uykuya dalamıyorsanız, uykuya daldıktan sonra beden sizi aniden uyandırıyorsa ve tekrar dalmakta zorluk çekiyorsanız bu çalışma sizi rahat uykuya dalmanızı destekleyecektir. Özellikle sizler de benim gibi gece 2.30, 3, 4 aralığında uyanıyorsanız bu konu benim baktığım yönde akciğer meridyeni ile ilgili olabilir. Çünkü akciğer meridyeninin çalışma saatleridir bu saat aralıkları. Ve akciğerlerimiz duygusal olarak acıyla ilişkilidir. Eğer herhangi bir şeyin acısını yaşıyorsak, kendimizi sıkışmış hissediyorsak, nefesimiz kesilmiş gibi hissediyorsak, özellikle toplumsal olaylarda veya haberlerde izlemiş olduğumuz şeyler nefesimizi kesiyorsa ve kendimizi çıkmazda hissediyorsak, çok fazla haber izliyorsak ve bu yaşamış olduğumuz iş, özel hayat veya ülke gündemiyle ilgili stresleri topraklayamıyorsak ve üzerimizde kalıyorsa, sonlandıramadığımız bir acı varsa, bir kayıp varsa, bir ayrılık varsa, beden bunu yaşatabilir. Aslında bedenin o saatte uyanması, kalkıp derin nefes almanız, belki bazı aktiviteler yapmanız ve o organa çalışması için destek vermeniz için bir işaret olabilir. Bu noktada onunla çatışmak yerine bunun bir süreç olduğunu da kabul etmek size destek verecektir. Endişelendiğinizde bedende gerginleşen ilk organ dildir. Bu sebeple nefes çalışmasına geçmeden önce küçük bir dil çalışması yapacağız. Dille ilgili küçük bir çalışma yapacağız. Gerildiğinde nefesimiz ve kalp merkezimizi karıştırıyor ilk gerildiği için. Derin nefes alacağız. Ayaklar lütfen açık olsun, kollar açık olsun. Göbek dediğimiz yani kalçadan baş bölgemize doğru sanki yukarıdan biri bizi çekiyormuş gibi dik olalım. Eğer zorlanıyorsak sırtımızı herhangi bir yere dayayabiliriz. Burundan derin nefes alalım. Ve nefesimizi verirken dilimizi sonuna kadar dışarıya çıkaralım. Son nefesinize kadar dilinizi dışarıya çıkarıyorsunuz. Sonrasında tekrar derin nefes al. Al nefes. Ve verirken çıkar dilini.
Dilinizde hafif bir oksitlenme, böyle bir metalik tat alabilirsiniz. Bu iyiye işaret aslında, oradaki toksinler de dışarıya çıkıyor, beden rahatlıyor. Diğer nefesimiz, bunu uykuya dalmadan önce yapıyoruz. İlk önce ilk gerginleşen organ dili rahatlatıyoruz. Sonrasında bu nefes çalışmasını 3 kere tekrar edeceğiz. Burundan 4 sayıda nefes alacağız. Onu 7 saniye içimizde tutacağız. Tutarken o aldığınız nefesin içinizde dolaştığını, bedene şifa verdiğini, hücrelerinizin oksijenle dolduğunu hissederek yapın. Ve 8 saniyede, 8 nefeste o ağzımızdan nefesimizi boşaltacağız. Ben yönlendireceğim ve 3 kez yapacağız. Burundan 4 sayıda nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut o nefesi. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve ağızdan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve ver. Al 2, 3, 4. Tut 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ver 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi sayısız birlikte yapalım. Al, tut, ver. Al, tut, ver. 4 sayıda nefes aldığımızda oksijeni çekiyoruz. 7 saniye vücudumuzda hücrelerin oksijene doymasına destek oluyoruz ve onun içeride dolaştığını hissediyoruz, imgeliyoruz ve ağzımızdan rahatlatıcı nefes olarak 8 saniyede o nefesi verip akciğerimizdeki fazla karbondioksitin dışarıya atılmasını sağlıyoruz. Bu noktada duygusal olarak yük taşıyan acılar, bizi kırılgan yapan ve öne kapanmamızı sağlayan, oksijeni doğal bir şekilde almamıza engel olan o duyguların bedenden rahat gitmesi için bedene de bir alan sağlıyoruz. Bunu bir takviye olarak düşünün. Bedeninizi destekleyin ve akşam uykuya dalmadan önce uykuyu kaçıracak kafein içeren şeylerden uzak duralım. Bazılarının kafein uykusuzluk yapmıyor ama bu onun sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. Papatya çayı, pasiflora çayı o dönemde destekleyici olabilir. Ihlamur ağrıyı alır. Fiziksel veya duygusal bir acınız varsa da ıhlamurdan yararlanabilirsiniz. Ve Uykumuz gelmese bile yatağa 11 gibi gitmek en geç. Çalışmaları yapmak ve rahat bir şekilde uykuya dalmayı desteklemek, yani bedenimize kendimiz de tavırlarımızla destek vermemiz bir süre sonra uyku düzenine girmesini sağlayacaktır. Lütfen bununla savaşmayalım. Bunun bir süreç olduğunu bilelim. Bazen gökyüzü etkiliyor, bazen duygular etkiliyor, bazen sinir sistemimiz veya bedendeki seratonin eksikliği de buna sebep olabiliyor. Bu nefes çalışması ve bu küçük dil egzersiziyle o uykuya dalarken bedene gerekli alanı sağlamış olalım. Keyif dolu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.